Ben kimim? Hedeflerim neler? kırk günde nasıl bir vücut değişimi yaptım? Bu videoda bunları göreceksiniz. Hepinize merhaba, ben Atakan. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde makine mühendisliği öğrencisiyim. bin dokuz yüz doksan yedi yılında doğdum. Tekirdağ ile Kırklareli'nin arasında bulunan iki bin nüfuslu ufak bir kasabada, beldede ailemle birlikte yaşıyorum. Ailemize ait küçük bir ekmek fırınımız var. Geçimimizi bu şekilde sağlıyoruz. on bir on iki yaşımdan beri gündüzleri ve genel olarak geceleri fırınımızda çıraklığından ustalığına kadar, hamurundan pişiriciliğine kadar fırıncılığın her pozisyonunda çalıştım ve her pozisyonunu çok iyi bir şekilde öğrendim. Bu küçük yaşta iş tecrübesine ve çalışma hayatına bir nebze olsun girmem bana bundan sonraki hayatımda çok fayda sağladı. Hayatın ne kadar zor olduğunu öğrendim ve her alanda kendimi geliştirmem gerektiğini o zamanlar anladım. Şimdi ben fitnessle uğraşıyorum. Haftada beş altı gün antrenman yapıyorum. Bütün gün fitness'ten konuşuyoruz. Hayatımın her alanında fitness sporu var. Ama neden ben makine mühendisliği okuyorum? Ya aile bütçesine katkıda bulunacaksın ya da ailenin istediği bölümü okuyacaksın. Gerçek hayat böyle. Nusret'le tek ortak noktam gözlüklerim değil. Ben Nusret'in etlerini yemiyorum, o da benim ekmeklerimi yemiyor ama. Lise yıllarımda uzun bir süre müzikle uğraştım. Elektro gitar, klasik gitar, akustik gitar gibi birçok gitar çeşidini çaldım. Fakat liseden ayrılınca şunu anladım. Ben gitar çalmayı değil de müzik evinde gitar çaldığım arkadaşlarımla beraber vakit geçirmeyi, onlarla gitar çalmayı daha çok seviyormuşum. Ve bunun için liseden sonra gitarı bıraktım. Sizinle paylaşmak için çok sevdiğim bir abimle bir araya gelip tekrardan gitarı elime aldım.
Son, iki, üç. Rengi geceden, bundan geceye sevda. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi Al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Hayatımdaki en büyük sosyal aktivitelerden biri lise yıllarımdan beri bilardo sporu oldu. Çeşitli branşlarda bilardo oynadım. Hala lisanslı bir bilardo sporcusuyum. Katıldığım birkaç turnuvada da derece elde ettim.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon.
Aslında bu atışlar benim klasmanımdaki vuruşlar değil. Hatta bunların çok daha iyisini vurup kayda da aldım. Henüz tanışmadığım fakat tanışmak için can attığım bir abinin Instagram'ından alıntı yaptım. Sizlere biraz da hedeflerimden bahsetmek istiyorum. En büyük hedefim kendime ait farklı konseptte bir spor salonu açmak ve hedefime giderken bu yoldaki en büyük adımım YouTube kanalı. YouTube ile en büyük hedefim Gezicim adlı video serimi olabildiğince ilerletebilmek. Türkiye'deki çoğu spor salonuna davet edilip girebilmek, her yerde ufak da olsa bir iz bırakabilmek. Ayrıca en büyük hedefim için de güzel bir yatırım yapmak. Çünkü spor salonu açmak istiyorum ve birçok spor salonunu gezersem o kadar iyi olur. O kadar büyük bir yatırım olur benim için. Bu Gezicim adlı video serim, bu konsept aslında alıntı. Ama sporculardan değil, gurmelerden. Nasıl yani diyecek olursanız, senelerdir çok ünlü gurmeler farklı farklı restoranları gezip yemeklerini yiyip o restoranların tanıtımını yaptılar. Ben de birçok farklı spor salonunu gezip onların tanıtımını yapıp belki de Türkiye'nin, hatta belki dünyanın ilk sporcu gurmesi olmak istiyorum. Şimdi benim hedeflerimde ne kadar ısrarcı ve kırk günlük bir irade savaşından nasıl başarıyla çıktığıma şahit olacaksınız. Bugün hangi gün?
Evet, aratıyoruz. bir Temmuz Çarşamba günü. Challenge'ımın ilk günü. Bir daha aratayım hatta görsün. Bir kez daha şöyle. İnternette bağlı olduğumuz. Challenge'ımın ilk günü. Fitnessçı dediğiniz cesaretli olmalı. En kötü formunu bile gösterebilmeli. Ben de en kötü formumu göstereceğim. Evet, rezalet ötesi. <laughs> Yakınlaş. En kötü formum bu. Birazdan kiloma bakacağız. Evet. Yaklaşık seksen dört, hatta tam seksen dört kiloyum. Bu kırk günlük sürede profesyonel bir şekilde, hiçbir şekilde dışarıdan yardım almadan, akıl almadan, olabildiğince kendi vücudumu tanıyarak çok sert antrenmanlar yaparak geçirdim. Hadi. Bitir. Son, son. Haydi. On iki, on üç, on dört. Antrenmanlarımın yanında sabahları aç karnına kardiyolar yaptım. Bazen tek başıma, bazen de misafirlerimle birlikte kardiyolarıma devam ettim.
Zeus gel oğlum gel. Bu haftaki sabah kardiyomuzda Zeus ile birlikteyiz. Birazdan sabah antrenmanımızı yapacağız. Aç karnına kardiyomuza geldik. Değil mi oğlum? Zeus benim misafirim. E, misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Aç karnına kardiyomuzu yapacağız. Ben açsam sen de açsın oğlum. <laughs>
Kryptonite desire, set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
Bugün hangi gün yazıyorum. Şöyle yenileyim birkaç kez. on Ağustos. yetmiş dört virgül altı. Evet. yetmiş dört, yetmiş dört kiloyum. Yani kıyafetlerimi falan saymadığınız zaman yetmiş dört kiloyum. Birazdan formumu göstereceğim. Yaklaşık altı hafta önce bu bilgisayarın önünde, bu tartıda, aynı yerde, tam olarak burada size formumu göstermiştim. Şimdi birazdan tekrardan formumu göstereceğim. altı haftalık challenge'ımı başarıyla tamamladım. Siz de birazdan göreceksiniz. altı haftada güzel bir manken vücudu, fit bir vücut olur mu? Güzel bir kas kütlesi yakalanabilir mi? Sporu bırakan biri altı haftada neler yaptı? Bunları göreceksiniz. Şöyle ufaktan bir formumu göstereyim hatta. Sonunda hedefime, yani tam on kilo verip istediğim yağ oranına, istediğim kas kütlesine ulaşarak challenge'ımı başarıyla tamamladım. Ben Atakan, fitness'a inanırım.